Bulgaristan Türklerinin ve Bulgaristan göçmenlerinin ekranı olmaktan gurur duyuyoruz.
Evet sevgili Rumeli T V izleyenler, bizler Rumeli T V Bavulsuz Yolcu program ekibi olarak ve Rumeli T V Bulgaristan ekibi olarak sizlerle beraber yine bir pazar gününde on sekiz otuzda Rumeli T V'deyiz. Efendim ekranlarınızın başına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz demek istiyorum. Ben Rumeli T V Bulgaristan temsilcisi ve Bavulsuz Yolcu program yapımcısı ve sunucusu Cenk Seyfi olarak sizler için Bulgaristan'ın köşe bucak gezmeye, tanıtmaya, burada bulunan soydaşlarımızla, burada bulunan Türklerimizle, buradaki bulunan o güzel insanlarımızla röportajlar yaparak, selamlarını ileterek, buradan köylerden güzel kareler vererek, etkinliklerinize konuk olarak, evlerinize konuk olarak Bulgaristan'ın memleket hasretini biraz daha Rumeli T V'den de bir nebze de olsa azaltmış oluyoruz. Efendim her anonsumda söylediğim gibi küçüklerimin gözlerinden, büyüklerimin ellerinden öpüyorum. Ailenizi misafir ettiğiniz için Rumeli T V adından sizlere sonsuzca teşekkürler ediyorum. Bugün sizlerle beraber Türkçe ismiyle Büyük Kokarca köyündeyiz. Ee, Bulgarca ismiyle zaten arkamızda gördüğünüz gibi Golyam Porovets'te sizlerle beraberiz. Efendim bugün programımız biraz daha farklı olacak.
Burada ihtiyaç sahiplerine yani e, sosyal e, böyle yardımımız olacak, erzak dağıtımımız olacak. Onu sizlerle beraber dağıtacağız. Sponsorumuz Zülker Kavalcı erzakları dağıtımında. Zülker abi buradan da selamlar olsun. Dört köyde sizlerle beraber olacağız. Dört hafta boyunca erzak dağıtımımızı yapacağız ve köylerden güzel programlar yapmaya çalışacağız diyoruz. Efendim bizlerden sakın ayrılmıyorsunuz diyorum. Sunumda ben Cenk Seyfi, kamerada Beyzat Süleyman, sizlerle beraber Bulgaristan'ı gezmeye, tanıtmaya devam ediyoruz. Bizlerden sakın ayrılmayın sevgili izleyenler. Bizler Rumeli T V olarak her zaman sizin yanınızdayız. Sizin olduğunuz bölgedeyiz. Türklerin olduğu bölgelerdeyiz. Bizlerden sakın ayrılmıyorsunuz. Ekran altında telefonlarımız geçiyor şu anda. O telefonlardan bizlere ulaşabilirsiniz. Bizleri köylerinize, etkinliklerinize, ilçelerinize devam edebilirsiniz. Evet sevgili izleyenler, programımı yavaş yavaş açıyorum. Sizlerle beraber Büyük Borovets'teyiz. Bizlerden sakın ayrılmayın çünkü Bavulsuz Yolcu Büyük Kokarca'dan başlıyor.
Deli orman yolunda, sepeti var kolunda. Ben yarimi kaybettim deli orman yolunda. Ben yarimi kaybettim deli orman yolunda. Debrede güzelime debreli, debrede civanıma debreli. Debrede güzelime debreli, debrede civanıma debreli. Entarisi pembeden yakışıyor giymeden. Ben yarimi tanırım yüzündeki benlerden. Debrede güzelime debreli, debrede civanıma debreli. Debrede güzelime debreli, debrede civanıma debreli.
Evet sevgili izleyenler, bizler Rumeli T V ekranlarında sizlerle beraber dediğimiz gibi bugün Bulgaristan'ın İsperih iline bağlı, bu Türkçe ismiyle Kemallar iline bağlı, Türkçe ismiyle Büyük Kokarca, Bulgarca ismiyle Golem Porovets köyünde sizlerle birlikteyiz. Bugün bizlerle beraber efendim gerçekten güzel bir program çekimleri yapmak üzere yeni seçilen köy muhtarımız Sayın Aysel Nazif yanımızda. Bugün bizlerle beraber program çekimlerimizde bizlere eşlik edecek. İlk önce ben muhtarıma çok teşekkür etmek istiyorum. İlk dönemi hayırlı olsun diyorum. Ee, umuyoruz ki gerçekten e, ilerleyen süreçte çalışmalarınızla Büyük Kokarca halkına, yani Porovets halkına e, elinizden gelen desteği esirgemeyeceksiniz. Zaten sizi seçtiklerinize göre sizlere güveni var olmak e, anlamına geliyor. Şimdi efendim ben e, kısaca sizlere artık e, böyle sözümü vermek istiyorum. Rumeli T V ekranları başında izleyen Büyük Kokarca göçmenlerimize, yerli halkımıza, özellikle bizleri Bulgaristan'dan izleyen halkımıza köyünüzü tanıtmak üzere bugün sizlerle birlikteyiz. Muhtarım, sizleri tanıyabilir miyiz? Kısaca özgeçmişinizden bahseder misiniz? Aysel Nazif kimdir?
Evet, <clears throat> ben Aysel Nazif, kırk dört yaşındayım, evliyim, bir oğlum var yirmi dört yaşında. sekiz yıldan beri burada muhtarlıkta çalıştım. İnsanlar beni tanımaya fırsat buldu. Ve Kasım, geçen yıl Kasım ayında seçimlere katıldım.
Yerli seçimler değil mi?
Yerli seçimlere. Büyük ço- çoğunlukla insanlar beni desteklediler, bana oy verdiler. Onlara e, sonsuz teşekkür ederim.
Güvenleri için, sizlere oyunuzu verdikleri için. Muhtarım nerelisiniz siz aslen?
Evet, bana güvendiler. Ben e, Yonuz Aptal, Yonkov'dan.
Yonko, evet orayı da çekmiştik.
Evet.
Buradan da yeni seçildi orasında muhtar değil mi? Yonko'yu.
Yok, e, dil yeni.
Değil yeni, evet.
Önceki muhtar yine devam ediyor.
Anladım. E, muhtarım şunu sormak istiyorum ben size. E, buradaki köyümüz hakkında şimdi biraz bilgiler almak istiyorum. E, Büyük Kokarca e, tarihinden bahsedelim. İsmini nereden alıyor? Yani Golem Porovets ismini nereden alıyor? İki köy bildiğimize göre Golem Porovets ve e, Malak Porovets. Niye böyle eskiden herhalde berabermiş bu köyler?
Eskiden e, benim e, bilgilerime göre önce e, iki, e, iki köye
Hı hı.
e, ayrıymış onlar. İki kardeş e, dargın olarak iki köye yerleşmişler. Bildiğime göre öyle. Ama ilk çıkan büyük bizim köy, Büyük Kokarca.
Sizin evet, Büyük Kokarca. E, muhtarım nereden alıyor ismini? Porovets ne demek?
Porovets kokarca Türkçesi.
Kokarcı bu hayvan demek.
Hayvan, bir hayvan var.
Hayvan.
Por, Bulgarca por, kokarca Türkçe.
Por. E, muhtarım, şimdiki köyümüz hakkında bilgi almak istiyorum. Kaç kişi yaşıyor? Kaç tane göçmenimiz var? Kaç tane çift vatandaşımız var? Köyüne ne zaman geliyor bu insanlar? Köyde e, nasıl projeler olacak? Köyde nasıl projeler oldu? E, sizler neler yapmayı düşünüyorsunuz? Köyde ne eksik? Kısaca değil, detaylıca bir şekilde sizden bunları duymak istiyorum.
Köyümüzün nüfusu beş yüz civarında. Çifte vatandaşlarla beraber altı yüz altmış kişi. Çoğu gençlerimiz Avrupa ülkelerinde değişik kasabalarda çalışmakta bulunur. Ta,
Ama e, yatırımlarını buraya yapıyorlar. Evleri var burada.
tabii yaz, yaz tatillerine, izinlerinde gelirler buraya. Yatırım evlerini düzenlerler.
Evlerine yani çoğunlukla öyle. Hepsi göçmen, göçmenlerimiz değil, gurbetçilerimiz. Göçmenlerimiz aslında öyle bakarsanız Türkiye'dekiler e, yani evlerin e, şu anda burada bulunan evlerini tamir ediyorlar.
Evet.
E, bakarsanız bir gün gene dönerler buraya. Yani durumları ne olacağı belli değil tabii ki de.
Tabii belli değil.
E, muhtarım buradaki halk geçimini nasıl sağlıyor? İlk önce e, Avrupa projelerini kullanıyor musunuz? Bunlardan bahsedelim. E, çiftçilikle, tarımcılıkla, hayvancılıkla uğraşanlar var mı?
Bölgemiz tarım bölgesidir. Çiftçilerimiz var. İnsanlar tarımla uğraşanlar var. Mısır, ekim, buğday, tütün çalışanlar çok az.
Çok az.
Hay
Zaten tütün çok şey ilgisiz kaldı insanlar.
Evet, çok zor.
Fiyatlar bir hayli düştü.
Zor bir iş. Fiyatları ödemelerinde biraz kötü.
Biraz kötü. Hatta protesto oldu Bulgaristan'ın e, Haskovo diye bir kasabasında. Sınırı kapadılar.
Evet.
Andrev gerçekten inşallah e, hük- hükümet bu durumda çalışmalarını yapar. Muhtarım e, kaç tane çifte vatandaşımız var? Aşağı yukarı.
Aşağı yukarı yüz otuz yüz kırk.
yüz otuz, yüz kırk, evet. Ama e, en önemlisi köy, yani bölgede bulunan köylerden, gelişime açık köylerden. Muhtarım şunu sormak istiyorum ben size, Avrupa projelerini kullanıyor musunuz? Siz biliyoruz ki belediyeye bağlısınız ama yapmak istediğiniz şeyler var mı?
Evet, belediyeye bağlıyız. Yapmak istediğimiz tabii ki köyümüze ne, ne gerekliyse, neye ihtiyacı varsa elimizden geleni yapmaya çalışacağız.
Evet. E, eminim ki ilk önce yollardan başlanılacak, değil mi?
Evet. Ee, ilk yaza bir proje sanırım olacak. Bir kilometre kadar asfalt ihtiyacımız var köyümüze. Onun çalışmalarına hesap sanırım bir şeyler.
Avrupa projesiyle mi olacak? Beledi- e, devlet bütçesiyle mi?
Hmm, Avrupa projesinde.
Avrupa projesiyle. E, muhtarım şunu sormak istiyorum ben size. E, burada e, mesela ihtiyacınız var mı köyünüzde en önemlisi? Ekranları başında bizleri Türkiye'de izleyen göçmen iş adamlarımıza nasıl mesajlarda bulunmak istersiniz? İhtiyacı olan bir şeyler var mı? Caminiz var mı önemlisi?
Evet, camimiz var.
Tadilata ihtiyacı var mı?
Tabii var.
Var. Ee, buradan sizin telefon numaralarınızı vereceğiz program sonunda. Ee, sizlere yardım etmek isteyen kişiler sizlere ulaşabilecekler diyoruz. Köyünüzde okullar var mı? Anaokul var mı? Eğitim nasıl sağlanıyor? Ee, yakın şehirlere mi gidiyorlar? Bunlardan da bahsedelim.
İlkokulumuz kapandı. Kreşimiz var. Ee, çocuklar çoğunlukla e, kimileri İsperih'e taşınıyorlar, kimileri de e, Ludogortsi Draç köyüne giderler otobüsle.
Biraz köy. Evet. Muhtarım hangi e, yerleşim yerine daha yakınsınız? Razgrad'a mı, İsperih'e mi?
İsperih'e daha yakınız.
İsperih'e daha yakınsınız. Evet. E, muhtarım bugün sizlerle beraber dediğimiz gibi az sonra artık halkımızı tanımaya başlayacağız. Halkımızla röportajlar yapacağız. E, köyün tanıtımı hakkında yani sizler de gerekirse biraz sonra bilgiler vereceksiniz. E, son olarak Rumeli T V izleyicilerine neler söylemek istersiniz? Bugün biliyoruz ki e, yani ilk programımız şu anda dört köy çekiyoruz. İlk olarak siz yayınlanacaksınız. Ondan sonra sizden sonra tabii ki de Ludogortsi ve Ezerçe ve Todorovo köyleri gelecek. Muhtarım neler söylemek istersiniz? Bugün yardımlar dağıtılacak. Ee, Zülker Kavalcı buna vesile oluyor. Bursa'dan bir iş adamımız Kökü Ezerçe'den.
Ee, size çok teşekkür ederim. Buraya geldiğiniz için, çekim köyümüze, Büyük Kokarca'ya çekim yapmak için geldiğiniz için. Tüm ekibinize, Rumeli T V'ye sonsuz selamlarımı buradan iletirim.
Tüm ekibe yayında yapımda emeği geçene ben de teşekkür etmek istiyorum. Ee, buradan Zülker Kavalcı'ya da selam olsun ayrıca.
Evet, ona da selamlarımı sunarım.
Evet, teşekkür ediyoruz. Evet sevgili izleyenler, bizler Rumeli T V ekranlarında sizlerle beraber dediğimiz gibi yavaş yavaş artık Büyük Kokarca köyümüzü sizler için tanıtmaya başlıyoruz. Tabii ki bizlerin misyonu ve vizyonu bölgede tanıtılmadık köy kalmayacak. İnşallah dört hafta boyunca Deliorman bölgesinde sizlerle beraber, hatta beş haftada olabilir. Tabii ki de bunlara e, siz kendiniz göreceksiniz. Bizler Rumeli T V olarak aralıksız çalışmalarımızı devam etmekteyiz. Tabii ki de e, bizleri davet edebilirsiniz diyoruz. Şu anda ekran altında geçen telefon numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz. Bizleri ilçelerinize, köylerinize ve etkinliklerinize davet edebilirsiniz. Biz her türlü etkinliğe ve davete açığız diyoruz. Muhtarım bir daha teşekkür etmek istiyorum sizlere. Bizleri misafir ettiğiniz için tanıştığımıza çok memnun oldum. İnşallah yeni döneminizde çok sağlıklı çalışmalar olacak. Halkınız için, köyün refahı için çalışmalar olacak diye düşünüyoruz. Ben de Rumeli T V Bulgaristan temsilcisi olarak unutmadan söyleyeyim, kanalımızın yönetim kurulu başkanı Tuncay Yılmaz Bey adından ve kanalımızın genel yayın yönetmeni Bekiye Beşer adından da sizlere teşekkür etmek istiyorum. Her zaman yanınızda olduğunuzu bildirmek istiyorum. Evet sevgili izleyenler, bizler Rumeli T V ekranlarında yavaş yavaş artık köyümüzü tanıtmak üzere muhtarımızla yola çıkıyoruz. Bakalım şimdi bizlere kimler selam söyleyecek. Buradan tüm Porovets göçmenlere ve tüm Porovets yerli halkına teşekkür ederiz.
Bir fırtına tuttu bizi, deryaya kardı. O bizim kavuşmalarımıza yarim mahşere kaldı. O bizim kavuşmalarımıza yarim mahşere kaldı.
Evet sevgili Rumeli T V izleyenleri, bizler dediğimiz gibi Büyük Kokarca köyümüzde sizlerle beraber yerli halkımızla röportajlarımıza samimi bir şekilde başlıyoruz. Evet, ilk misafirlerimiz programımıza buradan e, katılıyorlar. E, diyoruz ilk başta bu amcamı e, gördüm, sonra da bu amcamı gördüm burada. Gerçekten de e, Büyük Kokarca'nın yerli halkından. İlk önce büyüklerimizle başlamak istiyorum, müsaade verirsen abi. Büyüklerimize her zaman e, öncelik verelim diyoruz. Sizleri tanıyabilir miyiz abi?
Evet. Ben e, yetmiş iki yaşındayım.
Hı hı.
Ömrüm bu köyde geçti.
Bu köyde geçti.
Hemen hemen kırk yıllık bir öğret- öğretmenliğim var.
Evet.
Bu zaman zarfında köyün tarihini yazmaya çalıştım. Yazdım da önce Bulgarca sonra da Türkçe'ye tercüme ettim. İşte böyle işlerle uğraştık hep. Evet.
Hı hı. Abi e, isminizi öğrenebilir miyim?
Ben e, emekli öğretmen Ehliman Ahmet.
Ehliman Ahmet. Kaç yaşındasınız?
Evet, yetmiş iki yaşındayım.
Peki ne öğretmeniydiniz?
İlkokul.
İlkokul öğretmeni.
Birden dörde kadar her tür dersleri veriyorduk.
Hı.
kırk yıldan sonra emekli oldum.
Hı. Yetiyor mu emekli maaşı?
Ee, evet.
Evet.
Yetiyor, yetiyor.
Ee, ne zamandır e, şu anda köyünüzde neyle uğraşıyorsunuz? Evde misiniz?
iki bin dokuzdan beri emekliyim.
Hı hı.
Evde hayvanlarım var, onlarla uğraşıyorum.
Hı.
Yenge sağ mı?
Yenge sağ, o da emekli.
Sağ mı? Kaç yaşında?
O altmış dokuz yaşında.
altmış dokuz yaşında maşallah. Senden küçük.
<laughs> Evet, şimdi de gelecek o da, o da gelecek.
Hadi bakalım inşallah. Ee, Türkiye'dekiler kimlere selam göndereceğim?
Ee, ben e, kendim Türkiye'ye göç edemedim seksen dokuzda. Askere gidecek oğlum vardı kışlaya. Vermediler oğlumu. O zamanlar havalar, hayat çok kötüydü. Bırakıp gidemedik.
Bilemedim.
Gidemedik.
Eh kısmet değilmiş diyelim amca.
Evet, evet. Ama Türkiye'ye beş on defa geziye gittim. Orada akrabalarımız var. Avcılar'da, Pendik'te. iki bin beş yılında Pendik, oradaki e, Kurtköy köyde yaşayan kardeşim vardı, vefat etti. O da gittik onları.
Allah rahmet eylesin.
Sağ olun.
Evet. Herkese, seni tanıyan herkese selam olsun diyoruz. Evet sevgili izleyenler, bizler programımıza devam ediyoruz. Güzel köyümüzden, Büyük Kokarca'dan. Bizlerden sakın ayrılmayın değerli Rumeli T V izleyenler. Bavulsuz Yolcu, bavulsuz yolculuğuna <laughs> devam ediyor. Evet sevgili izleyenler, bizler dediğimiz gibi artık buradaki e, ihtiyaç sahiplerine yardımlarımızı dağıtacağız. Elimizdeki gördüğünüz poşetler Zülker Kavalcı, Ino Otomotiv Yönetim Kurulu Başkanı adından Ezerçeli e, doğumlu ama Bursa'da yaşayan bir iş adamımız. Buradan Zülker abime tekrar teşekkür ediyorum. Zülker abi, yaptığın hayır çok büyük. Ee, bir kez daha sana teşekkür etmek istiyorum. Evet, burada artık bir evimize gireceğiz bakalım. Burada insanlarımız neler söyleyecek. Kapımızı açıyoruz hemen böyle. Gel abi. Evet sevgili izleyenler, tabii ki de Zülker abimizin yaptığı hayır çok büyük. Bu hayırı da bizler tabii ki de ulaştırmaya geldik. Selamun aleyküm bakalım dayı. Aleyküm selam, hoş bulduk diyoruz. Gel senin bir elini öpeyim. Nasılsın dayı?
Allah razı olsun. El öpenin bol olsun.
Allah.
Ama benim ne ben hiç iyi değilim canım.
Yok mu abicim problem? İsmin soy ismin nasıl?
İsmin Osman.
Osman soy ismin?
Ee, <laughs> Hüseyin Ali.
Hüseyin Ali. Ee, kaç yaşındasın amca?
altmış sekiz.
altmış sekiz yaşındasın maşallah.
Ama hiç bulamadınız siz. Başka bir yerde bir tören yapmış olaydınız.
Olsun mu amcacığım? Olsun. Amcacığım şimdi sana bir yardım poşeti getirdim.
Çok iyi olur.
Zülker Kavalcı tarafından, Ezerçe doğumlu ama Bursa'da yaşayan bir iş adamımız. Hayırsever bir iş adamımız.
Sağ olsun.
Ee, bir yardım poşeti böyle takdim etmek istiyorum sana.
Çok teşekkür, sağ olsun, var olsun. Hepinize bir teşekkürler bu ziyaret için.
Teşekkür ediyoruz bu amcacığım. Sağ ol. Misafir ettin bizi evine.
Ee, yok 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 yok. Allah razı olsun. El öpenin bol olsun.
Hadi bakalım.
En soylu kişi insafa gelendir.
Teşekkür ederiz.
Şu dünyadaki en zengin kişi gönül fethedendir. Şu dünyadaki en üstün kişi insanı sevendir. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, İnsanlar el ele tutuşsa, birlik
Evet sevgili izleyenler, yardım paketlerimizi dağıtmaya devam ediyoruz. Teyzeciğim teşekkür ediyoruz. Evlerin kapını bak açtın bize. Ee, seni tanıyalım ilk önce, ismin soy ismin?
Benim adım Hanife Ahmet, kadın ya.
Hanife Ahmet. Kaç yaşında sen?
Ben elli yedi.
elli yedi. Var mı Türkiye'de ısım akraba?
elli. Türkiye'de yok.
Yok.
Ee, var ama ben tanımıyorum onları mesela.
Evet. Sadece biliyorsun akraba olduk. Değil mi?
Bileyim, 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 bileyim.
Tamam oldu. Teyzeciğim.
Koca babamın yanında mesela, orandaları. Ama biz hiç varıp gelemedik. <laughs>
Anladım. Teyzeciğim şimdi bu poşeti sana Zülker Kavalcı gönderiyor. Ezerçe'den doğumlu, Ezerçe doğumlu ama Bursa'da yaşayan bir iş adamımız. Yardım paketi. Gönlünden kopmuş gönderdi size.
Allah kabul etsin.
Allah
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim teyzeciğim.
Çok güzel, çok memnun ettiniz beni. Allah kabul etsin size.
Rica ederim. Teşekkür ediyoruz ablacığım.
Sağ olun.
Hayırlı günler diliyoruz sana. Sağ ol.
Size de.
Sağ olun.
E arada burada açın kapımızı, hoş olur.
Tamam.
Fakire fukaraya yardımcı olmak çok güzel.
Teşekkür ederiz ablacığım. Sağ olun.
Şafak söktü yine, sunam uyanmaz. Hasret çeken gönül derde dayanmaz. Şafak söktü yine, sunam uyanmaz. Hasret çeken gönül derde dayanmaz. Çağırırım sunam, sesim duyulmaz. Uyan sunam uyan derin uykudan. Çağırırım sunam, sesim duyulmaz. Uyan sunam uyan derin uykudan. Çektiğim gönül elinden, usandım gurbet elinden. Hiç kimse bilmez halimden. Sunam uyan derin uykudan. Çektiğim gönül elinden, usandım gurbet elinden. Hiç kimse bilmez Elimden sunam uyan derin uykudan.
Evet sevgili izleyenler, şimdi biz kısa bir mola verdik köylerimizden çekimlerinden sonra. Sağ olsun yanımızdaki Todoroğlu Nur abimiz bizi üzdü. Zaten Todoro'yu çok yakından tanıyorsunuz sevgili izleyenler. Özellikle benim sık gittiğim, zaten kameramanımız da Todoro köyünden. İlk önce merhabalar diyoruz abi, teşekkürler diyoruz ilginden dolayı. Seni tanıyabilir miyiz?
Merhaba.
Nerelisin? Bu dükkanı ne zaman açtın? İşine ne zaman başladın? Kimler vesile oldu? Dükkan senin mi?
Merhaba, hoş geldiniz. İsmim Nuray Ahmet. Ee, sekiz senedir buradayım aşağı yukarı. Buraya dükkanı açmadan önce Türkiye'de, İstanbul'da, e, Laleli'de bu işi yaptık.
Hı hı. Orada bir tecrübe kazandım.
Orada bu işi bize öğretenler oldu sağ olsunlar. Ee, buradan da onlara selam olsun. Ee, Kıymet Hanım ve Mürvet Hanım.
Evet.
Onların yanında çalıştık.
Ne zaman açtınız burayı?
Burayı iki bin yedinin ilkbaharında.
iki bin yedi. Nasıldı?
Evet.
Gene böyle miydi başlangıcı böyle?
Ya işler Bulgaristan'da normalde şimdi e, bizim bu bölge açısından konuşuyorum. E, genelde seneden seneye kötüye gidiyor yani işler. Neden? Nüfus azalıyor. Bizim gençlerimiz hep dışarıya gitmekte. Yani işler e, iyiye gitmiyor yani.
Anladım. Ee, peki ne diyoruz? Ee, tüm burada Rumeli T V ekranlarından bizleri izleyen biliyoruz ki sadece İsperih bölgesinden değil, size yakın bölgeler de var. Şumen, Tırgovişte gibi. Ne diyoruz? Alışveriş yapmak isteyenler buraya gelsinler. Burada gerekli e, desteği size zaten Nuray Bey verecek. E, Nuray abi nerede bulunuyor mağazamız? İki tane mağazamız var bildiğimize göre. İzleyicilerimize hemen aktaralım.
Mağazamız İsperih'te yine bu cadde üzerinde ikisi. Yani gelirlerse ilgileneceğiz yani.
Evet. E, otogardan merkeze direkt
Otogardan postaneye inişte sağda.
sağda.
Evet.
Evet. Teşekkür ediyoruz. Evet sevgili izleyenler, e, unuttum abi sormaya. Türkiye'den kimlere selam göndermek istersin?
Türkiye'den saymakla bitmez ısım akraba orada çok. Genelde bizi tanıyanlar, bizi sevenlere buradan herkese ayrıyetten selam olsun yani.
Aleykümselam. Çok teşekkür ederiz. Bu arada abi şimdi bizleri Rumeli T V'den izleyen izleyicilerimize buraya gelince, yani Rumeli T V'de izlediklerini söylerlerse indirim olacak mı?
Muhakkak.
Muhakkak olacak. Evet.
Muhakkak olacak. Yani bu kaçınılmaz bir şey.
Teşekkür ediyoruz. Tamam. Teşekkür ediyoruz. Evet sevgili izleyenler, duydunuz. Buraya gelirseniz Rumeli T V'den gördüklerini, yani bizi gördüğünü söylerseniz muhakkak Nur abi size böyle nasıl diyelim bir indirimi yapacaktır. Teşekkür ediyoruz Nur abi. İşinde başarılar diliyoruz. Allah ne diyoruz? Bereket versin.
Bereketini arttırsın.
Aynen inşallah.
Evet, evet. Hepimizin, cümlemizin, herkesin yani. Herkesin yüzü gülsün, herkes iyi olsun.